Antik dünyada doğal afetler tanrıların öfkesiyle ilişkilendirilirdi. Depremler, volkanik patlamalar ve tsunamiler gibi olaylar insanların korktuğu ve anlamaya çalıştığı gizemli güçlerdi. Milattan önce 373 yılında Yunanistan'daki Helike büyük bir deprem ve tsunami ile yok oldu. Bu felaket Poseidon'un gazabı olarak yorumlanmış ve dönemin mitolojisinde önemli bir yere oturmuştur. Milattan sonra 79'da Vezüv'ün patlaması Pompei ve Herculaneum'u lav ve küllerle yok etti. O dönemin insanları bu olayları gökyüzünden gelen işaretler ya da tanrısal cezalar olarak görüyordu. Antik medeniyetler felaketlere karşı farklı yöntemler geliştirdi. Romalılar tanrıların öfkesini yatıştırmak için tapınaklar inşa ederken Çinliler Zhang Heng'in sismografıyla depremleri anlamaya çalıştı. Bu felaketler yıkımın yanında doğayı anlama çabalarını da tetikledi. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.